Herkes için özgürlük, herkes için barış, herkes için refah, herkes için adalet, herkes için huzurlu ve güvenli bir gelecek.
Leş gibi abi ekonomi, tamam mı? Bak ben günde 14 saat çalışıyorum. 14 saat çalışıyorum abi. Tamam mı? Neden 14 saat çalışıyorum? Para yok. 14 saat çalışmasam asgari ücret alacağım. Asgari ücret almamak için 14 saat. Bazen diyorum ki ya diyorum hani boş ver parayı diyorum. Ya biraz da sosyal hayat önemli diyorum. Sosyal hayatım şey yaptım. Bu sefer cebime para girmiyor. Ya diyorum para önemli. Çalışayım 14 saat varsın olsun diyorum. Çalışıyorum. Sosyal hayatım olmuyor. Abi eve gidiyorum. Uyuyorum. Geliyorum çalışıyorum. Eve gidiyorum uyuyorum. Geliyorum çalışıyorum. Annemin babamın yüzünü göremiyorum. Gittiklerinde uyumuş oluyor.
Dün de beni işten çıkardılar. İşten çıkarılışımı da çok garip bir şekilde öğrendim. Yani kimse bana gelip de demedi ki seni işten çıkartıyoruz, sebebi de şu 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 demedi. WhatsApp iş grubumuzdan beni çıkartmışlar. Arkamdan da arkadaşımız işi bıraktı demişler. Sonra iş arkadaşlarım aramaya başladı beni. İşi bırakmışsın neden falan. Dedim ben işi bırakmadım ama gruptan çıkarttıklarına göre beni işten çıkartmışlar dedim. Sebebi de ne olacak dedim. Röportajdan dolayı dedim. Zaten biliyordum dedim başıma gelecektir. Diyeceğim o ki ben getire muhtaç değilim. Elim ayağım tutuyor çok şükür. Başka yerden de kazanırım ben paramı. Ama korkmayalım arkadaşlar. Korktuk diye bu haldeyiz zaten. Yani şöyle düşünmeyin. Aa bak çocuk konuştu, çocuğu işinden ettiler. Ben de konuşmayayım bari demeyin. Konuşun abi.